Evet, şimdi PırFena United ekibinin iki yıldızı Ali ve Abdullah ile birlikteyiz. Bugün güzel bir performans sergilediniz. Rakipleriniz de iyi mücadele etti. Fakat siz daha üstün bir performans sergileyerek galibiyet almayı başardınız. Bu maç hakkında siz neler düşünüyorsunuz?
Şimdi biz bu takımla geçen hafta da yapmıştık. Ee, biz yeni kurulan bir ekibiz. Geçen hafta ilk maçımızı yaptık. iki bir yendik. Bu hafta kalecimiz gelmedi, az kalecimiz. Onun yerine arkadaşımız, oyuncu arkadaşımız kaleye geçti. Onun performansı biraz kötüydü. O yüzden bu kadar çok gol yedik. Ama yani çok gol atmayı bildik. Geriye düştük. Beraberlik oldu. Hakem biraz karşı tarafı tuttu yani. Bunu resmen gördük. Ama biz yine de kondisyonumuz iyiydi yani. Onun sayesinde bugün goller atmaya başardık, yendik. Yani bu rakip geçen hafta yenmiştik. Bir daha maç istediler. Yine yendik. Umarım bundan sonra istemezler. Çünkü onlar için hiç iyi olmaz. Buradan bütün oyuncu arkadaşlarımı kutluyorum.
Belki bugün çok daha farklı olabilirdi. Çok daha fazla gol atabilirdik ama hakemin hatalarını gördünüz işte. Beleş bir tane penaltı verdi. O normalde penaltı değildi. Hakkımızı yedi. Çok daha iyi olabilirdi. Hakemler biraz daha iyi olsa daha iyi olacak.
Ee, geçen hafta yıldız oyuncumuz Mustafa Samsama yoktu. Bir sakatlığı vardı. Bu hafta kendini gösterdi yani. Fark ettirdi takım içinde ne kadar etkili bir oyuncu olduğunu. Maç geçtikçe daha iyi olacağız. Buradan rakiplere korku salıyoruz.
Aynen.
Ben de sizleri tebrik ediyorum. Başarılarınızı dilerim. İyi akşamlar.
Teşekkürler.